Jimmy köpeğini temizle hemen.
Hmm, hemen anne.
Lan kirlenmiş yıka demek istemiştim. Teyze Faruk'la oynayabilir miyiz? Olur.
Aa, yere gidelim. <laughs> Hadi çok eğlenceli, kovala beni hadi. <laughs> Oyuncak mıyım lan ben, pezevengin çocuğu?
Benimki çok zararsız bir çocuk. Şu senin oğlun değil mi?
Aya benzer. Şş, ağabey bak yeni kamera aldım, nasıl? Kamera değilmiş la bu. Elveda dünya, siktirip gidiyorum.
Tamam kanki, akşama maç var. Onu... Dur birader, akşama maç vardı, nereye gittin ya? Hey, bıçaklarla oynayalım mı? Neden olmasın? Ama işte ben oynamayı bilmiyorum. Hanımefendi, oğlunuza sahip çıkın. Ödev yapıyor. Vay ben öyleydim.
Hey Babi, beni yemek ister misin?
Karşıyım, az önce yedim be.
Bok ye o zaman.
Bebeğim, akşam senden yemeğe çıkak mı?
Şey ama ben hayaletim ya.
E hayalet olman için ölmen lazım.
E ben öldüm zaten hey o alo.
Kardeşim sen bir gel bakayım benimle dışarı. Geldim lan. Havada iyiymiş bugün ha. O benim havamdır kardeşim. Lan oğlum intihar etme, hayat çok güzel lan.
Haplıyorum, patlıyorum, şekerliyorum.
Oh ne yedik be.
Usta bana da orada yer atsana.
Hayır.
Yiyin artık beni.
Hasta oluyorum sana, midemde kelebekler uçuşuyor. Şişko patates, yarım kilo domates, şişko. Ben var ya çok uzun bir cüceyim. Hey dostum, şu mahkeme duvarı suratından kurtul. Tamam. Aydaki kutup ayısı. Bunu da çevireyim mi? Nasıl ya? <laughs> Ana murmuzu bu. Aa, ne? Renkli, renkli, renklendik.
Yaptım sonunda zaman makinesini buldum.
Aa hangi kanal abi? Enes Batur musun sen? Şşt lan orada kaykay yapmak yasak. Bok oğlu bok.
Sana soran oldu mu lan kaşmer surat?
Like.
Lan bu ne sıcak it oğlu it, döndüğümde burada olma.
Hanımefendi oğlunuz bugün okula geldi. Hem de ders dinledi.
Şerefsizin çocuğu. Pıy! Hey patlıcan dürümü yemek ister misin?
Oğlum sen keksin.
Bokumu sıçtım ye it oğlu it. Şş, bak hele havuç gözlere iyi geliyormuş ha.
Allah belanı versin Muhittin. Selamun aleyküm.
Ee, aleyküm selam. Az fazla yaklaşma ya.
Gel bir kere öpeyim kız.
Şş, fazla yaklaşma tamam. La öte git, öte git. <laughs> Şimdi sen sor bakalım bugün ne yaptın diye.
Hmm. Ee, nasıl geçti günün?
<laughs> Sana ne lan yalak?